Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Bugünkü örgü anlatımımda bu patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Yine çok kolay bir model, herkesin yapabileceği. Bu patiğim otuz yedi otuz sekiz numara ayaklar için tabandan dikişli yaptım arkadaşlar. Sizler isterseniz şuradan ilmek çıkartıp tabanda örebilirsiniz. Bu patiğimi yapmak için benim yine şöyle taş boncuklarım vardı, ondan kestim, onları diktim. İki tane rengim var, siyah ve yeşil. iki buçuk üç numara şişim var arkadaşlar. Ben şöyle ördüm, fazla bir anlatılacak yeri olmadığı için patiğimin. Şimdi biraz da sizlerle örelim. Şişimize yirmi ilmek atıyoruz arkadaşlar. Ben boynumda ördüğüm için şöyle başlıyorum. Sizler nasıl başlıyorsanız öyle başlayabilirsiniz. Şöyle ipimi tutuyorum, parmağıma dolayıp bu şekilde başlıyorum arkadaşlar ben. Bu şekilde yirmi ilmek atıp beş sıra haroşa örüyoruz. Atma işlemini gösterdikten sonra şimdi geçelim örmeye. Ben dört sıra şurada örmüşüm, bir sıra daha öreyim. Kenar ilmeğin düzünden örüp geri dönüyorum. Sıra sonuna kadar yine aynı şekilde ters örgü örüyorum. İlk ilmeğimi, ilk ilmeğimi örmeden alıp bütün ilmekleri ters örgü yapıyorum. Şöyle beş sıra haroşa ördüm siyahtan. iki, dört, beş. Şimdi yeşile geçiyorum modele. Bu ipimle de arkadaşlar başa kadar gidiyorum. Geri bir sırada yine ters örgü örüyorum. Bir sıra daha örüyorum. Düzünden modeli yapıyorum. İkinci sıramı gidiyorum yeşille.
Kenar ilmeğin düzünden örüp bir sıra daha gidiyorum. Bu üçüncü şişim oluyor yeşille. Üç şiş ördükten sonra dördüncü şişte modeli yapıyorum. Bu dördüncü şişim şimdi. İlk ilmeğimi örmeden alıp bir ilmek örüyorum. Bir ilmek şişime atıp ikisini birlikte örüyorum. Bir ilmek şişime atıp ikisini birlikte örüyorum. Ajurlu model yapıyoruz. Burada artırmıyorum. Bunu artırırsak ilmekler çoğalıyor artık. Bu şişimi, bu üç, iki ilmeği örüyorum, geri dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıp bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Kenar ilmeğini düzünden örüp geri dönüyorum. Bu şişimi de bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Bir sıra modelimizi tamamladık arkadaşlar. Şimdi siyaha geçiyorum. Siyahla yine beş sıra haroşa yapıyorum. beş sıradan sonra bir model daha yapıyoruz. beş sıra haroşa örüp geliyorum. iki, dört, beş sıra haroşa ördüm siyahdan. Şimdi yeşile geçiyorum yine. İpleri biraz uzunca bırakın arkadaşlar. Sonra ayakta çekme yapabilir. Bir sıra geldim yeşille, bir sıra daha geri ters örgü yapıyorum. Bu ikinci şişim yeşille. Sıra sonuna geldim. Kenar ilmeğin düzünden örüp geri dönüyorum. Bir şiş daha başa kadar ters örgü yapıyorum.
Yeşil ipimle üç şiş ördükten sonra şimdi modeli yapıyorum. Patiğimizin düzünde yapıyoruz modeli. İlk ilmeğimi örmeden alıp bir ilmek ördüm, bir ilmek artırdım, ikisini birlikte ördüm. Bir ilmek artırdım, ikisini birlikte ördüm. Bir ilmek artırıp ikisini birlikte ördüm. Burada artırmıyorum artık. Artırırsak çoğalıyor modelimiz, ilmekler. Geri dönüp yine bütün ilmekleri tersinden örüyorum. Sıra sonuna kadar tersinden örüp geri dönüp tekrar bir sıra daha yeşille tersinden örüyorum. Yeşille sıramı tamamladım. İpimi kesip siyahla devam ediyorum. Sıralarımı tamamladım arkadaşlar. Patiğimi şimdi bitiriyorum. Böyle uzunlukta ördükten sonra şimdi şurasını yapacağız. Patiğimizi bitirip ikisini birlikte örüp tekrar şişime takıyorum. Aynı ilmeği tekrar örüyorum. İkisini birlikte. Patiğimi şimdi bitirdim arkadaşlar. Şöyle bir ölçelim. otuz sekiz buçuk otuz dokuz santim patiğimizin uzunluğu. Sizin ipiniz ince, eliniz de sıkıysa ben burada on tane yeşil yaptım. Siz santimine göre de örebilirsiniz. Daha fazla yeşil model yapabilirsiniz. otuz dokuz otuz sekiz santim uzunluğu var. otuz sekiz numara ayaklar için bu arkadaşlar. Şimdi bitirdiğim yerden ilmek çıkartıyorum. Şöyle yapalım, daha kolay. Yeşillerden üç tane, siyahlardan beş tane ilmek çıkartıyorum.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle şöyle göz göz olan yerlerden ilmek çıkartıyorum. Bunu böyle sıra sonuna kadar devam ediyorum. İlmeklerimi sıra sonuna kadar çıkarttım. Şimdi bir sıra bütün ilmekleri ters örgü yapıyorum. Böyle sıra sonuna kadar örelim. Bütün ilmekleri tersinden ördüm. Şimdi döndüm geriye. İlk ilmeğimi örmeden alıp burada da ters örgü yapıyorum. Birinci siyahta eksiltmedim. İkinci sıra siyahta ikisini birlikte örüyorum. Öbür siyaha kadar devam ediyorum. Bu siyah sıramda da yine ikisini birlikte örüyorum. Bu siyah sıramda da ikisini birlikte ördüm. Şöyle bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. yirmi dört ilmek ördükten sonra ikisini birlikte örüp bir tek örüyorum. İkisini birlikte örüp bir tek ilmek örüyorum arada. Bir tek örüyorum, bir ikisini birlikte örüyorum. Bu tarafı da sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Bir ördüm, bir ikisini birlikte ördüm, bir ördüm, bir ikisini birlikte ördüm. Tekrar sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Burada yirmi dört ilmekte sadece siyahlarda örüyorum. İkisini birlikte.
Bu siyahta örmüyorum. Kenar ilmeğin düzünden örüp geri dönüp yirmi dört ilmekten sonra yine eksiltme yapacağım. yirmi dört ilmek örüyorum. yirmi dört ilmek daha ördüm. yirmi dört de bu tarafta kalınca iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi ilmek burada kalıyor. Şimdi yine aynı işlemi yapıyorum. Bir örüyorum, bir eksiltiyorum. Bütün ilmekleri bir sayalım. Şişimizde elli dört ilmek bırakacağız. elli sekiz ilmek var şişimde arkadaşlar. Şimdi burada bir daha eksiltiyorum. elli yedi kalıyor. Bu şişimi örüyorum başa kadar. Bir dahaki şişimde ortada yine eksiltme yapacağım. yirmi dört ilmek ördüm arkadaşlar. Bir eksiltiyorum yine. Bir örüyorum. Bir ikisini birlikte örüyorum. Bir örüyorum. Bir ikisini birlikte örüyorum. Şöyle hepsini bir sayıp geliyorum. Şimdi elli dört ilmek kalmış arkadaşlar. Bu elli dört ilmeği beş sıra haroşa öreceğiz. Bu zaten ikinci sıramız. üç sıra daha örüp ondan sonra patiğimizi bitireceğiz arkadaşlar. Şöyle iki sırasını ördüm. üç sıra daha örüyorum. beş sıra haroşamı tamamladım arkadaşlar. Şimdi patiğimi bitiriyorum. Bir tane iki ilmek birlikte örüp tekrar şişime takıp tekrar ikisini birlikte örüyorum. Böyle arkadaşlar, bunu da sıra sonuna kadar devam ediyorum. Patiğimi bitirdim arkadaşlar. Şöyle uzuncana bir iplik keseceğim şimdi.
Patiğimin tersine katlıyorum arkadaşlar. İpimi iğneme taktım. Dikme işlemine başlıyorum. Çok derin dikmiyoruz arkadaşlar. Uçlarından tutturuyoruz. Sıra sonuna kadar dikiyoruz. Şöyle şu tarafa kadar. Burayı dikerken biraz böyle açtırıp dikin. Ayakta gerdirme yapmasın. Bunu böyle ben buraya kadar dikip geliyorum. Patiğimi diktim arkadaşlar. Sade hali böyle. Böyle de çok güzel oldu. Sizler isterseniz böyle de giyebilirsiniz. Benim şimdi böyle taş boncuklarım vardı. Ondan süsleme yaptım. Bir sırada tığla tığ battı gittim. Şimdi onları yapacağım. Şuradan başlayıp bir sıra tığ battı yapıyorum. Bir sıra bunu böyle tamamlıyorum. Kenar oyamı da yaptıktan sonra taş boncuklarımı dikmeye geçiyorum.
İpimi koparmıyorum arkadaşlar. Şöyle ipin içinden yürütüyorum. Artık gerisini de böyle dikip geliyorum. Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Eğer beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.